Tüketici Konfederasyonu Başkanı Vekili İbrahim Güllü, sabit bir mağaza ya da perakende noktası olmadan birebir iletişimle ürün ve hizmet satışına dayanan doğrudan satış sisteminde tüketicinin özellikle aldatılmak suretiyle yaşadığı mağduriyetlerin önüne geçilebilmesi için cayma süreci 14 günden 30 güne çıkarılıyor dedi. Ayrıca bu düzenlemenin hem tüketiciyi hem de sistemde prim karşılığı sahada doğrudan satış yapan kişileri koruduğunu belirten Güllü, sektörün adının korunmasına ve güvenilirliğinin sağlanmasına katkı sağlayacağını dile getirdi. Yeni düzenleme ile tüketicilere 30 gün içinde hiçbir gerekçe göstermeden alışverişten vazgeçme hakkının tanınacağını dile getiren Güllü şunları kaydetti. Cayma hakkının süresinin arttırılması tüketicinin cayma hakkını daha etkili korumasına neden olacaktır. Satıcı cayma hakkını kullanan tüketiciye ürün kendisine ulaştıktan sonra 30 gün içinde yapılan tüm ödemeleri masraf yansıtmaksızın ve tek seferde iade etmek zorunda kalacak.